Maşallah buradaki kuşlar da güzel.
Bunlar öyle işte, eğlence.
Uçmuyor değil mi bunlar?
Yukarı, yukarı çıkacak kuşlar var burada mesela. üç dört tane var.
He, uçuyor yani.
Alıştırdım. Ve alıştırdım. Burada alıştırıyorum. Yukarı çıkartıyorum sonra.
Çünkü yukarıda uçacak kuş tipi var bunların çoğunda.
Ve şu bak mesela yerdeki bir. Şu iki. Onun altındaki üç. Bir tane daha var da şu tarafta olabilir o. Ha şu altta bak. Hep yukarı tipli zaten.
Zeytinli gibi olan.
E şu şey çakmaklı.
He, çakmaklı mı diyorsunuz?
Katran çakmaklı aynen.
Şu en üstteki beyaz sanki bir önceki geldiğimizde de buradaydı ama.
E burada bura. Buranın kuşu onlar.
O da güzel maşallah yanında. Hepsi güzel bunların ya.
Şu da karışmacıydı Ali. Şu göğ var ya bak karşıda. Burnu biraz uzun. Bak aha o. Bak şu şu.
Bu mu?
İki kuş kuyruğun altında bakayım.
He, şunu diyorsun, şunu diyorsun.
Ha o.
Şunu diyorsun.
O kuş da karışmacıydı. Bir, bir gün akşam bir, bir gün akşam gelmedi, micri diyorlar ona.
Bu tam posta zaten tipi değil mi abi?
Bir gün akşam gelmedi lan dedim, tutuldu herhalde bu. Ertesi gün sabah dedim gelirse gelir, gel. Baktım yok. Bir gün sonra iki gün sonra bir geldi, kolu sakat.
Kolu mu sakat?
Ee, kepçe vurmuşlar havada hayvana.
Nasıl oluyor?
Ee, yakalamaya çalıştık.
Ee, yakala bak zaten bir bak bizden taraftaki kolu biraz düşük, dikkat et.
Aynen. O da
Ne
Sarkık.
aşağıda.
gördüm. Evet evet evet.
Onun sakat hali de var. Çektim resmini falan.
Uçmasına engel olmuyor ama.
Ama yapamadı yukarıda, beceremedi.
Hmm, onu diğerleri kadar hızlanmıyor, hızlanmıyor.
Sakat, ağır bir sakatlık geçirdi ya.
Bu uç yukarıda uçmaz değil mi abi bu?
Ya. Ya onların yani süs değil de işte böyle
Süs için mi? O şey siyah.
gücü yetmez ya onlara.
Ha bu uçan.
Ya, ya o da şey yetmez. Ali bunların hiçbirinin gücü yetmez yukarıya.
Bunlar süs o zaman ha.
Süslemeyelim de.
Evin üstünde uçanlardan.
Yani işte öyle.
Karışmaya gitmeyenlerden.
E, hafta sonları falan uçuyor.
Ya da yavaş uçuyor diyelim.
Aynen aynen.
O zaman da demişti ya dışarıda bunları uçmasına gerekiyor.
Evet.
Hızları yet- yetişemiyorlar yani. Mesut abi çıktı yukarıya hazırlık yapıyor. Saat beşi üç geçe bırakıyormuşuz arkadaşlar. Gün uzamaya başladıkça her gün bir dakika bir dakikada Mesut abi üstüne ekliyor.
İşte o tarafla da irtibatlı oluyoruz karışacağı yerle.
Aynen.
Ona göre devam ediyoruz, gidiyoruz.
Birazdan kuşları tam bıraktığımızdan çekmeye başlayacağız. Kaç dakikada kaybolacaklar, evden uzaklaşacaklar onu da göreceğiz. Şu an kuşlar tam anlamıyla hazır aslında sezonun ortası, hatta burada Mersin sıcak olduğu için ikinci evresine mi geçtiniz abi? Bitiyor mu bundan sonra sezon? Biter mi? Daha uçar mı kuşlar?
Ya uçar uçar daha.
İki ay mı? Üç ay mı daha?
Uçar iki ay. Havalara bağlı ya. Çok böyle birden sıcak giderse, bahar gibi olursa, yalancı bahar gibi olur. Bak on gün önce nasıldı hava?
Evet.
Bahar gibiydi.
Soğuktu. Aynen. Bir de şu an gene şey abi çok soğuk değil.
Tabii iyi. Tabii canım şu anda da iyi.
Şu cücüklere bayıldım yalnız abi.
Hediye edeyim sana Ali'cim.
Yok abi ben ne yapacağım?
Vallahi.
Sende daha güzel duruyorlar zaten.
Kardeşimsin sana.
Eyvallah. Şey, şeyden dolayı bayıldım dedim abi.
Emrinde.
Hani annesi babası yukarıda uçuyor ya, sendekiler hep bu tip zaten.
Evet. Aynen aynen aynen.
Aynılarını vermişler yani.
Aynen.
Belli cücüklerin günü de çok yok olmamasına rağmen kanatları falan uçuyorlar. Yukarıya falan çıkıyorlar, iniyorlar, güzeller yani.
Yavaş yavaş işte. Bu on gün sonra şu büyükler uçar. O birileri daha ister ama bir ay ister onlar.
Uçuracaksın mı şimdi sezon bitmeden bunları peki?
Burada uçururum, sökerim.
Aşağıda sökersin.
Aynen. Burada sökülür, yırtılır iyice. Erkek çıkanlar yukarı çıkar. Dişi çıkarsa bakarız.
Anladım.
Eşe dosta hediye falan filan işte bir şeyler yaparız.
Etme ya. Sen burayı azaltmışsın bir önceki gelişimizden sonra.
Evet. Aynen. Şimdi şöyle yapalım.
Üretim olsun abi ya.
Dur bakayım. Ee, burada iki tane de garibimiz var. Şu erkek, ha, tamam burası tamam. Garip açacağım iki tane. Alış şey burada dişilere çit olsun diye. Bir beş dakika bana müsaade.
Tamam.
Sandıkta kapalılar galiba onlar.
Tamam.
Bak bunlar da garip. İki tane bak.
Garip dediğin yeni yakaladın herhalde.
Yeni yakalama değil. Bunları biz satın almışız.
He.
Bunları işte alıştırıyoruz. Şimdi sezonda yukarıdakilerle alıştıramayız.
Anladım.
Kaçarlar.
Mersin'in Mersin'in kuşu değil. Biri bu.
Yo yo. İkisi de ikisi de İskenderun kuşu galiba. Mesut daha iyi bilir de.
İskenderun'dan geldi. Diğeri de şu.
Aynen.
Değil mi?
Diğeri de şu.
Ortadaki. Şu an çekiyorum ekranda gördüğün.
Ortadaki, biri de üstte, evet. Şimdi bunları biz, biri şu dişi, biri de şu dişi.
Diğeri de üstte.
Bunlara çit olursa burada aşağıda alıştıracağız bunları.
Bu dişiye mi?
Birini o dişiye alıştıracağız, birini de şu dişiye alıştıracağız.
Birinde bu dişi alıştıracağım.
Aynen. Onları istiyorsan biraz zoomla böyle bak. Nasıl şey olduklarını. Çakmak keşbirleri.
Keşmir değil mi abi bu?
Ee, çakmak keşbir bunlar. Bak ötmeye başlamışlar, gördün mü?
Oo, güzel.
Yavaş yavaş ısınıyorlar.
Güzel. Üretim yap abi ya. Üretimi bırakma.
İnşallah ya Ali'cim, bakacağız ya. Biraz böyle bir
Yani sen ilgilenemiyorum diye diyorsun. yirmi tane yapma da on tane. Sen kayıp veriyor musun peki? Hep böyle anlatayım mesela on, on, on dört tane de aldığında hiç verdin mi or- oraya mesela?
Ya istisnada bir tane.
bir tane verdik.
Bir tane on dörtte bir.
Bir tane ya. on dördün daha arkası geldi.
Arkası da var.
kırk elli geldi. Sana bir şey diyeyim mi?
Oo, ellide bir. Çok iyi.
Sen benim kardeşimsin. Bizden kolay kolay tut, tutamazlar.
Tamam Mesut abi, bunun niye böyle oluyor? İşte az önce bahsettik ya, sağlam kan.
Sağlam.
O iki dişi mesela onu alacaksın abi, vermeyeceksin.
Mesela bak şimdi yüz, kaçla başladık? yüz on taneyle başladık. Şu an kuş yetmiş tane. Yakalanmadı. Elendi. Biz eledik.
Yakalanan da var tabii canım.
Daha on tane ya. Hasan sayarım.
On tane bilemedin.
İll, abi illaki olacak.
on tane. O da
Ama gerisi de nasıl oldu?
Kafamızı sarmadı. Yani ya gitmiyor ya left dönerken sıyırıyor kendini atıyor.
Git diyoruz gitmiyor. Geri geliyor. Atıyor.
Bozuyor.
Dışarıya he, anladım.
Dışı taca atıyor kendini.
Tabii taca atıyor.
Anladım. Dışarıya.
Yabancıya ayıktırıyor.
Aynen. Ee,
Şimdi mesela çevirdim. Bir kayarsa yabancı kayar onun peşine.
onun peşine gider.
Tabii.
O da ayıkır ondan sonra.
Tabii.
Bozarsa eğlenir.
Ha.
Aynen. Uçuşun düzenini bozarsa da gider.
Yani on
Tabii.
Tabii.
yakalattık. otuz tane eledik ya. otuzu eledik. Verdik gittiler.
Peki bu kalanlar Hasan abi çoğu senin kendi üretimin mi?
Yani şöyle diyeyim.
Hep kardeş.
yirmi beşe yak var var.
otuz tanesi falan kendi kendi damımızın yavrusu.
otuz tanesi
Gerisi de garip marip alma işte falan filan.
yirmi, yirmi beş, yirmi beş. Ya mesela garip alıyorum yirmi tane ya. Bunun yedisi iyi çıkıyor hadi. on üçü ıskarta çıkıyor.
Hepsi çıkmıyor.
O yüzden kendin üreteceksin işte abi. Bildiğin dişiden. Evet şu an kuşları bırakacağız.
Evet. Tamam, tamam.
Bakalım. Ben şöyle mi geçeyim abi?
Sen nasıl istersin?
Yani sana kuşa rahatsızlık vermeyeyim de.
Yok estağfurullah. Ben kapıyı açacağım.
Tamam.
Bırakayım mı?
Dur daha kaç saat? Baktın mı saate?
Tamam lan geldi geldi. Beş geçiyor ya.
Beş geçmiyor lan daha.
Kaç?
İki geçiyor gibi.
Bir şey olmaz olmaz.
İki geçiyor ha.
Bir şey olmaz, rahat ol.
Tamam, tamam hadi.
Rahat ol.
Dur atamam Ali. Yukarıdan başlayabilirsin. Gördün mü? Islığa göre.
Islıkla terbiye ediyorsun ha? Gittiler Hasan abi.
Kaç dakikada kayboldu Ali?
Abi otuzuncu saniyede falan herhalde başlamıştık. Ee, bir buçuk dakika falan sürdü herhalde. Sizin gitti dediğiniz yer. Ama kamera sadece bir dakika, bir dakika on saniye almış olabilir. Kaçırdın Zafer'cim.
Yok aşağıdan izledim.
İzledin mi?
Telefonda konuşuyordum ya.
Alo.
Artık yoklar.
Saat beşte bıraktık. beşi iki geçen mi, üç geçen mi?
Bayağı hızlı gittiler o zaman.
He?
Bu sefer.
Evin üstünde dönmedi ki zaten. En son içeriden çıkan kuşu çektim.
Evet tamam. Tamam.
Şurada bir
Birleştiler.
Sahildeler de.
şurada bir arada gördüm, daha görmedim zaten.
Ee, orada biraz bir iki bir döndüler herhalde. İleri gittiler, bir daha döndüler. Sonra kayboldular.
Mustafa hızlandırmışsın maşallah kuşları.
Daha değil, robot olacak bu da. Robot robot.
Abi evin üstünde evin üstünde dönmedi ki.
Abi kız. Kızdı kızdı.
Evin üstünde dönmedi. Orada dön orada döndü.
Sevmiyorum Ali. Orada bile sevmiyorum. Sevmiyorum.
Sen direkt çıkacak gidecek.
Tabii vur, vuracak gidecek.
<laughs>
Öyle zaman yok, kaybetmeyecek burada.
Allah Allah.
Başladılar. Tamam şimdi bak.
Kuşlar vardı oraya herhalde.
Geldiler.
Mesut abinin telefonu çaldı.
Nasıl Sami abi? Vallahi biraz geç kaldım, ateşledim. Orada mısınız? Tamam ben de geliyorum. Bir, bir dakikaya oradayım. Hey hadi.
Gelmiştir ya kuş.
Abi ne bir dakikası gitmiştir.
Var mı karışma başladı mı? Lan beş, beşi beş geçiyor. Evet tamam vurur. Ha.
Bunlar da alttan uçacak kuşlarmış arkadaşlar.
E.
Onları da bıraktık. Diğerleri gelene kadar evin üstünde dönecek değil mi abi bunlar? Bunlar da mı azalmış? Geçen daha mı çok bırakmıştın bunlardan?
İşte eledik onları. Ali.
Şuradaki cezalıyı ne yaptın?
O da havada. Cezaları bitti.
Cezaları bitti mi?
Bitti.
İyi.
Havadalar.
Az önce bıraktığımızın içinde miydi? Burada mı?
Burada burada.
He.
Bunlar da güzel. Bunlar da kötü değil yani.
Hasan abi kepçe yoktu. Kepçeleri dizmişsin. Ama gene az gibi sanki kepçe. Allah Allah. Abi milletin damı kepçe dolu ya. Ben izliyorum.
Bir şey olmaz. Bize yetiyor. Az bak ona gidecek kuş bak.
Dön lan.
Güzel.
Vurabilirse onu vurur. Dur bakalım. Vurabilirsek.
Vurur vurur.
Ama onlar çöküyor gibi de bilmiyorum.
Onlar şuradakiler.
Evet.
He bak bak.
Buradakiler.
O geliyor bu tarafa bak bir tanesi.
Gelsinler bakalım. Burada izleyelim. Bir tane.
Bunlar da az. Kaç?
Hani seninkiler nereye gitti?
üç, altı, yedi, sekiz tane o.
Aha geldiler.
Bunlar yabancı olanlar Ali.
Bun, bunlar seninkiler değil işte.
Başka? Değil değil. Bak bizimkiler şimdi gelir.
Değil değil önde. Bizimki önde.
Bak şimdi gelir vurur onu. Bak seyret.
Ha bak gel Ali burada bak.
Ha seninki de aşağıda.
Bak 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 vuracak şimdi onu karşılar bak o kuşu.
Bunlar seninkiler.
Ee, bak bak.
Vurdu.
Ha?
Vurur yine vurur.
Dün vurursa bugün de vurur. Bak ona saldırıyor Ali bak.
Lan yapma ya.
Ha gördüm.
Korktu bir şeyden. Yok yok karışık.
Onlar da geliyor.
Karışık.
Onlar yok.
Akşam mı?
He.
Akşam mı?
Kıymayı yesin mi de?
He, yesin.
Şu an çektiklerim sizin kuşlar abi.
Bak Evet. Üsttekiler de yabancı.
Üst sağ taraftakiler de yabancı şunlar.
Karışır onlar şimdi. Kuyruğu beyaz falan var ha.
Ee.
Hop karışacaklar hadi bak. Bak iyi çek, karışacaklarını gör.
Aynen seninkiler şu an gidiyor onlara doğru.
Ee, ee, yükselir onlar biraz yatar bak hop şimdi karışacaklar.
Bu güzel oldu he. Canlı canlı karışımı görmüş olduk.
İşte çarşıda da böyle.
Şimdi ilk bıraktığımız kuşlar
Demirtaş'ta.
Demirtaş Mahallesi'nin üstüne gitti.
Bak şimdi karıştı. Bak hop karıştılar.
Aynen karıştılar bunlar. Şimdi orada bin kuş karışıyor. Burada da yaklaşık bir yirmi otuz mu oldu abi?
Yok be.
Yok mu?
Anca yirmi tane toplarlar.
yirmi tane. Sen kaç tane bırakmıştın alttan?
Biz on tane bırakıyoruz. Alt kuşumuz.
on. E on beşte orada vardı sanki.
Karşı tarafta dokuz tane.
Yok yedi.
dokuz tane falan. sekiz tane mi?
dokuz muydu? Daha mı azdı sizinkilerden?
Evet. Nasıl kaynamadı lan? Kaynıyor bunlar, ne kaynamadı?
Nereye gittiler?
İşte şu bin kuşun karışımını çekebilsek daha güzel olur.
Ee, bu da amatörü işte onun. Getir barzani.
Orada kaç tane var gelecek olanların içinde?
Gene kırk beş taneye yakın var ya.
Daha gelmedi o zaman bölüğün aslında.
Yok yok anne gelmedi.
Yok diyorum. Daha nerede be Ali?
Ezan da yeni okudu. Gerçi sen ezan daha gelecek dedin.
Evet şimdi yavaş yavaş başlarlar.
Tamam bir grup geldi.
Yeni kuş sonuç var.
Bunlar alttaki kuşlar zaten.
Ee, altta, o ya onlar şey o bileri yapmasın atar.
Varsa diğerlerinde var. Gelenlerde.
O bileri yapmaz kolay kolay.
Helal olsun beyaz sana. Ceza işe yaramış.
Ee.
Beyaz konmaz hayatta.
Arkadaşlar geçen geçen dediğimde bayağı oldu. Bir buçuk iki ay oldu çektiğimizde.
Oldu.
Şu an havada uçan o beyaz cezalıydı.
Ha, atmaca geldi.
İçeride size göstermiştik.
Atmaca geldi bak yukarıda Ali.
Atmaca mı geldi? Ee, yukarıda.
Evet,
Beyaz ondan ayrıldı ha, korkudan bak bak.
Beyaz korktu.
Atmacayı gördü ya.
Bak beyaz
Sağlamcı hemen. Onu var ya atmaca da tutamaz.
Beyaz cezayı yiyince akıllanmış. Güzel uçuyor. Özü de uçuyor aslında ha.
Beyaz mı?
Ee,
Beyaz terse çalışıyor Ali.
o tarafa gitmezse diğer diğerinin
Ee,
Tabii canım grupa girer tabii canım.
içine gidebilir beyaz. Aynen.
beyaz bu tarafa gidiyor.
Çok seviyor burayı.
Allah Allah.
Peşinde kuş götürür. Yani iki kere bu tarafa alıştırsın daha düzeltemeyiz kuş. Bu orayı bulamayız ondan sonra.
Zaten ondan ceza alıyor.
Tabii canım. O yani yazın da uçuyor. Yazın kesmiyoruz onun kanadını.
Hiç kesmiyor.
Hep uçuyor. üç yüz altmış beş gün uçuyor.
Güzel abi.
Evet.
Ayrıcalığı var. Kanadını kesip cezayı da yiyor zaman zaman.
Mesela şimdi yazın yavru grubu var. Beyaz o yavru gruplarını alır.
Eğitmen olarak kullanıyorsun bir de sen bunu herhalde.
Tabii canım, tabii tabii tabii.
Değil mi? Kendi çocuklarını falan eğiteceğin zaman beyazlığı kullanıyor.
Ee, ee. Yukarı çıktı.
Aynen.
Bugün herhalde orada bir salto var. Bataklığa girdiler.
Bir şey olmaz, rahat ol.
Geliyor.
Ha?
Kuş getirsin derdimiz.
Ee, şu videoyu yapıyoruz.
Yoksa
Mesut abi. Şimdi kuşların hiçbiri gelmezse altmış tane kuş dökülmesin burada.
öyle bir şey olamaz ki.
<laughs> Öyle bir şey olmaz ha.
Çünkü bu hayvanlar on iki Kasım'dan beri savaştalar ha.
Ben de biliyorum abi olmayacağını.
Ha ne olur bir tane iki tane veriliyor.
Yapacak bir şey yok.
Yok.
Olacak o kadar.
Mesela kepçeyle alıyorlar havada. altı metrelik kepçeleri var.
Ya adam şöyle evin etrafında şöyle bir uçarken alıyor.
Hop alır, alır.
Yazık ya ama ona.
Ya.
Kuşun kanadı manadı. Değil mi Hasan abi? Kırılabilir yani.
Yo bir tane vardı. Ayağını kırdılar.
Kırılır.
Kırıldı, tamir ettik Ali. Güzel. Tam düzeldi. Uçuruyoruz. Şu saç yok mu saç?
Evet.
Bu sefer kanadını vurdu. Evet, şu an karışmada, savaşta. Düzeldi.
Vallahi bravo.
Başına çok iş geldi onun ya.
Bu iyice yoruldu ama abi.
Bunda biraz sıkıntı var ya.
Ya bu iyiydi, savaşçıydı.
Hasta mı?
Yok.
Bir hastalandıktan sonra biraz performansı düştü.
Ee,
Hasan abi bunda en güzel çekimi nasıl yaparsın biliyor musun? Kaliteli sırt kamerası takacaksın güvercine.
telefon.
Ha. Biz de mi uçacağız?
Ama ama o güvercini aynen güvercine.
Ha, güvercine takacağım. He.
En sağlamını bir tane.
O o güvercini alıştıracaksın sırtındaki kameraya böyle.
Gidecek onlarla.
Sezon geldiği zaman da kameraya takacaksın. Bırakacaksın. Bin tane karışımın içine nasıl girdi, nasıl ayrıldı bunların hepsini çekebilirsin.
Onu öncüye yaparsın.
İşte hangisini istiyorsan.
Önde giden.
Ama işte kuş huylanır mı, huylanmaz mı?
İşte onu e, sezona başlamadan alıştıracaksın ona.
Alıştıracağım.
Birincide ikincide sıkıntı sıkıntı küçük olacak tabii, var öyle.
Küçük mü peki kamera?
Mesela abi kimi avcı kuşların sırtına yerleştirip nasıl hani
He.
Şahit.
güvercini ya da başka bir şey avladığını gösteriyorlar ya.
Ee,
Onu da güvercine takacaksın buna.
G P R S'li olsa Ali canlı yayın da izlersin ha buradan.
G P R S'de aynen. Ne?
Buradan canlı yayın izlen değil mi internet üzerinden?
Aynen. İzleyebilirsin.
Hı?
Hangi bölgeye gitti? G P R S dedi, diğer dediğimden daha kolay ya. Küçük çipler var. Işığı da yaktık.
abi hırslılar, hırslı. Hırslarına yenik düşüyor.
Ama kuşlar dediğin gibi Hasan abi alışmışlar.
Hırsına yenik.
Bak kaç saat oldu daha yoklar.
He. Bir de kalabalık ya, çıkamıyorlar.
Abi bırakmıyor, bırakmıyor Ali.
İşte Ali, kalabalık ya, çıkamıyorlar.
Kuşu bırakamıyor.
Oradan değil mi çıkamıyorlar?
Abi canım kolay mı ya?
Baksana sen orayı göremiyorsun ha. Bence var ya gelecek.
Şimdi hadi bakalım.
Hmm. Aynen.
Bakalım Ali'nin şansına, Zafer'in şansına yapılır.
Bir öncekinde ayağımız uğurlu gelmişti. Umarım bunda da gelir. Zaten
İşte çok geç kaldıkları zaman biraz zor oluyor. Çünkü niye? Oranın kuşu da karanlık ya.
zaten yabancı yakalamaktan hariç bir de giden kuşlar da eksik olursa daha gelmem Hasan abi.
Gelmek istemiyor bu tarafa. Ne? Yok, eksik olmaz.
Derim kötü şans bizim yüzümüzden.
Yo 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 yo. Öyle bir şey kesinlikle düşünme. Eksik olmaz bizde, rahat ol. Ha?
<laughs> Eyvallah abi.
Bu işte o o yapıyor bak.
Çatladı. Çatladı.
Aa.
Ha bir tane daha geldi bak.
Ha bir tane daha geldi aynen. Yavaş yavaş gelmeye başladılar.
Tekten geldi. Bak bir tane daha geldi.
Bak.
İki tane oldu.
Gelişine baksana abi, gelişi de hızlı ya.
Ya.
Ben bu tarafı çekmeye başlayayım.
Şimdi toplu gelmeye başlarlar.
Yavaş yavaş geliyorlar herhalde.
Gene bir bak da Hasan, belki olur ha.
Ya.
Hiç belli olmaz.
Geçer birkaç şimdi kadar havada. İşte beyazım geldi Ali. Erken geldi baksana.
Aynen. Beyaz maşallah ya. Beyazı sevdim ben abi.
Kaç tane var? Sayı çıkar.
altı, sekiz, on, on iki, on üç, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tane var herhalde. yirmi altı,
yirmi altı.
Daha bir on dört tane on beş tane gelmiş.
elli altı karışmacı var. on bir daha.
altmış yedi yapar.
altmış yedi.
Daha otuz kırk tane var.
otuz kırk tane var ya. otuz tane daha eksik kuş.
Bak bu da cezalı Ali.
Şu alttaki.
Bak ne yapıyor, hareketini görüyor musun?
Ee,
Dişi gibi hareket ediyor. Erkek aslında.
kızmış mı?
Tabii.
Evet.
İşte buranın düzeni.
Aha bir tane daha geldi.
Hmm. Tek tek gelecekler ama.
Tek tek geliyorlar.
Yok bir grup e, geldi bak gel.
Ha geldi geldi bir grup. Bak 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 bak.
Aa geldiler aynen.
Ha. Dur bakın bir şey var mı? Yarasaymış lan. Kuş zannettim ha. Belki bir şey yoktur.
Kuştu. Kuş abi şu uçan.
Ha iki daha geldi. Üç daha geldi. Öf, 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 öf.
Bu, bu grup güzel çıkmış. Bir de Ali herkesin kuşu kemik oldu.
Ya kuşlar ısındılar, alıştılar artık, kondisyonunu aldılar.
Tabii canım. Tabii tabii tabii.
Aa, iki tane daha geliyor. Üç tane daha, bak nasıl geliyor.
Oo.
Yani ha
Ne ne?
Binanın arkasından
Oo, üç, üç
arkadan ya.
çıktı.
geldi.
Üç geldi.
Yavaş yavaş yavaş.
Hızlı, bunlar da hızlı geldi.
Evet.
Çekemiyoruz ki abi. Binaların arasından çok hızlı geliyor ya.
İşte leften kaçıyor Ali.
Böyle çevirirken kaçıyor ya.
Çevirirken kaçıyorlar.
Bir şey yok herhalde Hasan abi.
Sanki.
Olsa sen şimdiye fark ederdin.
Bir şey yok.
İlhan abi kara alaca garip.
Hiç de yorgun gibi durmuyorlar zaten abi. Önce geldiğimizde ağızları açılıyordu.
İyi iyi.
Şimdi iyiler.
Sıcak da olabilir. O zaman yeni yeni antrenmandaydı.
Aynen.
Hasan mavi, Sıvama Halil değil mi?
Ee,
Görüyor musun? Bak indirmediğin sürece inmez. Baskı kur. Git gidebildiğin kadar da gerek yok.
Bu gidenler iyiydi zaten abi.
He?
Bu oraya gönderdikler iyi zaten yani, baksana.
Evet abi. Şimdi yabancı olsa on beş dakika daha mücadele eder Karamı.
Evet. Var mı eksik? Hepsi geldi mi?
Hemen hemen geliyorlar.
bakarız şimdi.
Çenç burada mı? Çenç'i görmedim.
Hı? O yok.
Çenç yok değil mi? Çenç yok.
Ses dediğin ne?
Şeş kapı şeş.
Şeş kafa. Siyah buraları çilli. Beyaz yani.
He, eksik var.
Gelir ama.
Geliyor geliyor. Şu köpek balığı mı?
Ee,
Köpek balığı mı?
Adı adı. Bak şimdi
ee.
Ali bak ayağı kırılan.
Başı beyaz olan mı?
He. Hiç belli mi? Buradan ha gitti bak.
Ha, üç tane daha geldi.
Geldi.
Üç tane geldi. Üç daha geldi.
Çenç geldi mi?
Yok. Yok.
Herhalde çen çok. Havalı bu lan. Ali bak şu an bunlar üç dört yaşındalar.
dört yaşında.
Tabii yani bu grupta. dört.
En verimli zamanım şu an.
Tabii işte oturaklılar.
Aynen.
Ha bunlar iki sene daha gider değil mi Hasan? Gider. İki yıl daha gider.
altı yaşına kadar bu verimlilikte uçar.
Bu verir verir verir. Görüyor musun? Kumar gibi. Gelmeye de bilir.
Evet.
Yani düşün bunun içinden altı yedi tane de gelmeyebilir.
Hasan abi şu an bir eksik mi var?
Bir.
Şu anda öyle gibi görüyoruz da belki de vardır başka da.
Daha bundan sonra da gelir mi?
Gelir ya daha ne?
Tabii ya daha yedi, yediye kadar.
Daha yeni indiler he?
Tabii canım. Daha var bir şey değil ki bu saat ya.
Şimdi düşünsene on ikinci kattaki adam uçuruyor daha.
Evet.
Yani yüksekte adam baskı kuruyor. İndirtmez kuşunu. E şimdi burada o baskıyı yapaman hani.
Sağa sola atıyor değil mi?
Yapar yapar. E bu sefer bak bir kondu mu alışır konmaya. Bak.
Ben daha geldi bak. Bak ikisi berabermiş bak.
Aa küçük maymun geldi.
He.
Küçük maymun mu? Küçük maymun da yokmuş.
Evet.
Gördün mü?
Tamam kadro bitti.
Çenç'te geldi.
Cenk yok bitti.
Eksik yok o zaman şu an.
Bak çerçeve kaşınıyor. Şeş kafa bak. Ali şu.
Ee,
Gördün mü? Çinli bak kaşınıyor. Anasını ağlatmışlar bak. He? Robot olmuş.
helal olsun.
Hey.
He, demire konan Ali. Ha bak geri yukarı çıktı. Bu kadar. Başka yok eksik.
Alıyorum. He bitti.
İyi, eksik yoksa sıkıntı yok.
Yok olmaz o.
Yok yok. Ben senin kardeşinim ha. Ben sana ne dedim?
Bugün
Ben hiç tedirgin olmam. Bu kuştan var ya.
bugün
Bu kuştan hayatta tedirgin olmam. Şöyle çençten değil hiçbirinden bunların.
Çenç'ten değil mi?
Hiçbirinden ya bunlar tamam bitti.
Hiçbirinden.
Bu do dosyalara kapandı bunlar.
Bunlar dosyaları kapandı.
Ha.
Şöyle geçeyim. Artık yabancı yok zaten Zafer.
Yok yok yok. Dur içeri Ali.
Evet dur içeri al.
İçeri Ali. Şöyle.
Tamam.
Bugünlük bu kadar. Ha?
Bugün fazlalık yok. Eksiklik yok.
Eksik de yok. Ya.
Gidenler geldi. Güzel.
Bir heyecan yaşatamadık, tutamadık ama yapacak bir şey yok.
Biz yer gelmemize heyecan yaşıyoruz abi ya.
Ee, yapacak bir şey yok. Gelmiyorsa yapacağımız bir
Bunların
Ya Ali geliyordu.
şey yok.
gidişlerini izlemek de yeter.
Sana bir şey diyeyim mi? Buğudanın oradan geri dönüyor. Dönüyor.
Takılıyor peşlerine mesela, güçleri yetmiyor.
Tabii takılıp geri dönüyor.
Geri dönüyor.
Geri dönüyor.
Kuş bile birbirini
Allah. Abi zaten gelirken yarış atı gibi geliyorlar.
Ee.
Yani bir anda hızlı geliyor. Nereden geldiğini görmüyor ki.
yok. Yani kamera bile onu zor yakalar.
Aynen. Yakalayama, yakalama şansın yok ya abi zaten.
Tamam mı?
Zaten bugün buraya video çekmek için değil de daha çok biz kuşları izleyelim diye gelmiştik abi.
Ya ya. Ee.
Yine de boş geçmeyelim dedik.
Ayaklarınıza sağlık.
Abi biz sana teşekkür ederiz.
Ne demek ki? Kardeşimiz.
Evet arkadaşlar, gelmişken boş geçmeyelim dedik. Bir de video çekelim dedik. Burayı daha önce çekmiştik. Hoşuna gidenler olmuştu. Yine güvercin videolar istemişlerdi. Yarın da sevdiğimiz bir abimiz süs kuşları besliyor. Daha doğrusu bir kardeşimizin abisi. Onu da ziyaret etmeyi düşünüyoruz. Bakalım, güzel şeyler oluşturmaya çalışıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.